Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek <coughs> fincanınızı inceleyelim. Evet, e, dokuz yüz yirmi sekiz rakamı çıkmış. Bu bir para limiti olabilir. İşte bu bir sayı olabilir. E, ve bir kadın e, kucağında bir erkek çocuğu, bir dava, bir boşanma davası, bir nafaka davası olabilir. Bu biraz hüzün var. Sanki böyle istemeye istemeye yapılan bir boşanma. Taraflardan biri kesinlikle istemiyor vesaire vesaire. Allah yardımcınız olsun kardeşim. Evet sevgili ikizler, biraz hüzün, biraz sıkıntı, vesvese ve kuruntu. Sanki senin hayatınla ilgili, seninle ilgili, senden başka herkes konuşuyor. Herkes fikir üretiyor. Sen kenarda bekliyorsun. Allah sabır versin. Saçları gür, oldukça gür, koyu saçlı, güzel yüzlü, beyaz tenli bir bayan bir masa başında oturmuş. Karşısında iki kişi bunlarla hararetli bir konuşma yapıyorlar. Bir iş ortaklığı meselesi olabilir bu. Bir emlak alım satım işi olabilir. Ciddi anlamda bir görüşme var. Güvercinleriniz çıkmış. <clears throat> Güvercini ben haberciye yoruyorum. Beklediğiniz haberlerin gelmesi diyebilirim. Dizi dizi evler gördüm. Böyle şey gibi bungalov evleri olur ya. Hani öyle bir yerde mi yaşıyorsunuz? Öyle bir yerin işletmeciliğini mi yapıyorsunuz? Ya da fikren böyle bir şey mi düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bir aydınlık var orada. İki erkek bildiğiniz yumruk yumruğa kavga edecekler. Bunlar uzak insanlar değil. Arkadaş olabilirler, kardeş olabilirler. Sebep yanlış anlaşılma, sebep para. Allah e, akıl fikir versin, ne diyeyim. Evet sevgili ikizler burcu, muallakta kaldığım bazı konular var ama bunun için biraz zamana yay, bekle, yavaş yavaş inşallah bazı şeyler e, yolunu bulacaktır. Adı soy isminde Meryem gibi geldi bana olan esmer, koyu saçlı, orta boylarda genç bir ikizler burcu bayanıysanız karşınızda kumral, hafif şahin burunlu, alnı açık, kumral sarı bir erkekle bir ağız tartışması yapabilirsiniz. Bu eşinizdir, bu sevgilinizdir. Bununla bir çocuk olayınız vardır. Bu çocukla ilgili işte adam diyelim çocuk doğar, ilgilenmez, kabul etmez ama çocuk büyüdükten sonra sahiplenmeye çalışır. Böyle bir mesele olabilir. <coughs> Allah yardımcınız olsun inşallah.
Şöyle yapalım. Evet sevgili ikizler, biraz kafa karışıklığınız var. Ruh halinize yansımış. Yorgunluk var işin doğrusu. Ama çok güzel bir kartal çıkmış. Bu kartal çatınıza konmuş diyeceğim. Ee, soru işaretleri var. Koşucu, koşuşturmalı bir hafta. Evet, yani birkaç yere gidebilirsiniz. Belki devlet kapısı ile ilgili işiniz var. Belki bir bankada bir işiniz var. Ama deveniz artık zorla da olsa hanenize girecek. Bir sarılma, bir barışma var eğer küs ve dargın olan eşler, sevgililer varsa. Hayatınla ilgili noktayı koyacağın bir döneme giriyorsun sevgili ikizler burcu. Ama dediğim gibi sakin ol, mantıklı düşün, duygusal davranma. Bırak bakalım ne getirecek zaman. Ee, önümüzdeki ayda güzel şeyler seni bulur inşallah. Kapalı kilitlerin açılıyor. Bir telefon görüşmesi var. Bir de bir e, mahkeme durumu var. Ee, bir erkek ama nasıl aksi, nasıl huysuz, elinde sanki bir sopa sallıyor. Karşısındaki de bayan bir hakim galiba. Bu kadın böyle bakıp bunun kesin kararını verecek. Bu adam çocuklarına, eşine şiddet uygulayan bir adamsa inşallah bir an önce tutuklanır tabii ki. Kadına dayak, çocuğa dayak kabul edemeyeceğimiz şeylerden. Evet, temiz haberleriniz var. Alihan, Alican adı soy isminde bu harfler olan bir insanla ilgili de bir göz aydınlığınız var. Ee, büyük bir ihtimalle de on dört Eylül bir müjde almanız olası. Hayırlı müjdeler olsun diyelim inşallah hakkınızda. Evet, hadi bakalım üç kart tarotunuza. Ay. <laughs> Evet, hızla gelen, koştura koştura gelen bir erkekten güzel bir haber geliyor. Maddi konularla ilgili düzelmeler var. Kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını alacaksınız. Ama bir mecburi ayrılık ya da taraflardan birinin isteğiyle gelişen bir boşanma davası biraz hüzün e, vermiş olabilir. Bazı ikizler burçları çok kırılgan, çok üzgün, çok böyle kendini e, imkansız moda sokmuş ama güzel bir haberle kendilerine gelecekler. Yeter ki e, sabırlı olun, yeter ki olumlu düşünün. Her şey hakkınızda hayırlısı diyorum arkadaşlar inşallah.
Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için Instagram hesabımdan D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Güzel bir hafta geçirin. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bunu her zaman söyleyeceğim, her zaman söyleyeceğim. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Lütfen su, lütfen mama, lütfen sahiplenelim. Onların da bize ihtiyacı var. Haftanız inşallah güzel, mutlu, huzurlu geçer. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.